Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yokluk karanlığından varlık nuruna çıkaran ve yarattıktan sonra başıboş bırakmayıp indirmiş olduğu kitaplarla ve göndermiş olduğu peygamberlerle nasıl bir yol takip edeceğimizi bizlere bildiren Rabbimize sayısız hamdü senalar olsun. Allah'tan almış olduğu vahyi pratik hayatta en güzel şekilde tatbik eden ve yaşamış olduğu devri asr-ı saadete çeviren, en erdemli nesli yetiştiren Hazreti Peygamber'e, onun ailesine ve ashabına salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, 15 Temmuz 2016 tarihinde FETÖ terör örgütü tarafından düzenlenen hain darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçti. Allah'ın inayetiyle ve Müslüman Türk milletinin göstermiş olduğu destansı mücadele sayesinde darbe bertaraf edilmiş ve aziz milletimiz dinine, vatanına, bayrağına ne derece bağlı olduğunu tüm dünyaya bir kez daha göstermiş oldu. Tabii ki her zaferin, başarının bir bedeli olduğu gibi o günde aziz milletimiz ağır bir bedel ödemiş ve 251 vatandaşımız şehit, 2196 vatandaşımız da gazi olmuştu. Cenab-ı Hak'tan şehitlerimize rahmet, geride kalan sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil vermesini temenni ve niyaz ederim. Değerli kardeşlerim, peki bu elim hadiseden almamız gereken en mühim, önemli ders nedir? Şunu diyebiliriz ki almamız gereken en önemli ders, yegane değerimiz olan dinimizin, inancımızın hiçbir şahıs, grup, cemaat veya örgüt tarafından istismar edilmesine müsaade etmemektir. Zira dinimiz bizi kula kulluktan men edip bir Allah'a kul olmamızı, Allah ve Resulüne teslim olmamızı ve bütün müminlere karşı samimi olmamızı emretmektedir. Dinin inananlar nezdinde bu denli ehemmiyetli olduğunu bilen fakat bunu kötüye kullanan kötü niyetli insanlar tarih boyunca hep ola gelmiştir. Daha Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken bile Müseylemetül Kezzab veya Esvedül Ansi gibi nübüvvet iddiasında bulunan müfterilerle karşılaşmak mümkündü.
Müslümanlar tarihin farklı evrelerinden günümüze kadar kendisine peygamber, Mesih, Mehdi, kainat imamı gibi yakıştırmalarda bulunan nice yalancılara tanıklık etmiştir. Bunlar inanan insanların din hassasiyetlerini kullanarak onları kötü emellerine alet etmeye çalışmıştır. Batılı bir düşünürün dediği gibi Allah kendi iradesini yeryüzünde hakim kılmak için iyi insanları kullanır. Kötü insanlar ise kendi iradelerini hakim kılmak için Allah'ı ve onun dinini kullanırlar. Rabbim bizim basiret ve ferasetimizi artırsın ve böyle kötü şerli insanların şerlerinden muhafaza eylesin. Değerli müminler, peki insanların temiz duygularıyla oynayıp dini istismar eden bu insanlar hangi yöntemleri kullanırlar? Birkaç maddede bunlara değinelim. İlk olarak bu kötü niyetli insanlar naslarla, yani ayet ve hadis metinleriyle oynarlar. Kimi zaman onları bağlamından koparmak suretiyle, kimi zaman bütüncül okuma yapmayarak, kimi zaman da manayı çarpıtmak suretiyle nasları değişik şekilde yorumlayıp insanları yanlış yönlendirirler. İkinci olarak bizim sahih kaynaklarımızda yer almayan sözleri hadis diye naklederler ve bu şekilde insanları yanıltırlar. Üçüncü olarak rüya ve ilhama dayalı abartılı anlatımlarda bulunurlar ve böylelikle insanları etkilemeye çalışırlar. Dördüncü olarak şahısları dinin kaynağı gibi gösterip onları kendilerine asla itiraz edilemeyen hakikatin tek ölçüsüymüş gibi göstermeye çalışırlar. Dolayısıyla din adına kandırılmamak için hakikatin hiçbir şahsın, örgütün, cemaatin tekelinde olmadığını kesinlikle bilmeliyiz. Allah Resulü'nden başka hiç kimse, hiçbir insanın mutlak otorite olmadığını, Allah Resulü'nden başka hiçbir insanın mutlak otorite olmadığını ve Kur'an'dan başka hiçbir kitabın da mutlak doğru olmadığını asla unutmamalıyız. Mevla Teala basiretimizi, ferasetimizi artırsın ve böyle kötü niyetli şer insanların şerlerinden muhafaza eylesin.
Bu vesileyle başta 15 Temmuz şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimize Mevla'dan rahmet diler. Bu aziz millete böyle elim hadiseleri bir daha yaşatmamasını Yüce Mevla'dan temenni ve niyaz ederim. Allah'a emanet olunuz.